Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün abimle Brawl Stars detaylarını bulacağız. İlk öncelikle şu anda gördüğünüz gibi bu maçı kaybetmeliyiz. O yüzden sen veya ben seni öldüreyim, hemen kazanalım maçı. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Bu Mor Cennet'le alakalı. Yani bu sadece Mor Cennet alakalı. Bak şuradaki Spike, bir tane Spike halısı vardı, gördün mü?
Hadi öyle tekrar açalım onu. Kapı.
Aha.
Dur saniye azaltın, bekleyelim. Değil mi?
Evet arkadaşlar, 10 saniye sonra göstereceğiz size, çok güzel detaylar bulduk. Yani bu dostluk maçında kullanılabilir detaylar arkadaşlar. Abime de çok teşekkür ederim bu detayları bulduğu için.
Oha, 100 canın gidiyor.
He, yıldız gücüm var ya. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar ben Sandy alacağım. Ve abim Sandy ile kalsın. Dur, sen başka bir karakter al.
Spike alayım, sen Sandy al. Bakayım.
Yok, ben de Spike alayım arkadaşlar. Şimdi size çok güzel bir şey göstereceğim. Ben Crow alayım.
Ben farklı bir karakter alayım. O yüzden ben şey alayım.
Leon'a.
Amber alayım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim bir şey var. Bu haritamızda ödül avı Mor Cennet. Mor Cennet biliyorsunuz her ödül avında Mor Cennet kullanılmıyor.
Bakın arkadaşlar şu an Sandy uyuyor.
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi Sandy uyuyor. Buraya Sandy ile girdiğiniz zaman Sandy buradan kayboluyor. Şimdi nasıl mı? Sandy şimdi oradan kaybolacak. Çünkü Sandy ile girmiş olduğunuz için Sandy oradan kalkıyor. Yani oynamaya başlıyor arkadaşlar.
Yani savaşa katılıyor.
Aynen öyle, oradan kalkıyor, savaşa katılıyor arkadaşlar. Bu da bir ilginç bir detay. Buradan şimdi şurada gördüğünüz gibi Tara'nın.
Tabi arkadaşlar ben buldum onun detayı.
Aynen. Oradaki herkes yattığını görebilir zaten. Burada gördüğünüz gibi Tara'nın gözü var. Hani Tara'nın Aynen, 4 tane göz.
4 tane gözü var. Bak Cin'in lambasında yanıyor.
Aynen, bakın arkadaşlar şurada da bu harita ne zaman açılmıştı lan? Bu birinci sezonda hazır açıldı sanırım diyeceğim de burada bakın burada Star 3. sezonun Star Park'ın geleceğini belli ediyor. Yani şuradan gelirseniz bakın şimdi <clears throat> burada radyolar falan var. Burada bir televizyon var. Yani bakarsınız şurada Gördüğünüz gibi şurada Pam'in kolyesi var.
Benimki yukarıda.
Yani bu şimdi VKBRL'nin şey işte.
Evet, gizli detayı.
Yani VKBRL radyonun
<clears throat> Diyemedim ben.
Yani böyle yemeğe benzer bir şey vardı ya hani arkadaşlar. Böyle kan falan, kana benzer bir şey vardı.
Böyle Böyle makarna falan mıydı?
Makarnaya benzer bir şey vardı. Onun yanında zaten şuradaki şeyi gördüğünüz gibi onun aynısından var. Peki bu radyo da VKBRL'nin. Şurada Star Park'ın geleceğini zaten herkes biliyordur. Şurada göstereyim Mobizen'le. Mobizen'le görürseniz çok sevinirim.
Arkadaşlar bakın burada Sandy var. Şimdi Sandy'nin maça girince
oradaki Sandy kaybolacak. Yani Rakip sizin Sandy'niz yoksa birinizde Sandy varsa Sandy, yani düşman Sandy alsa da sayılıyor.
şimdi ben Sandy'yi alayım.
Oradaki Sandy kayboluyor aslında.
Normalde Sandy oluyor.
Aynen. Uykucu Sandy de olmaz.
Şimdi
Olabilir belki. Sen normal Sandy al. Oluyor mu acaba? Onu hiç bakmadık. Biz uykucu Sandy gördüğümüz için uykucu Sandy ile girdik. Şimdi ben neyle girecektim ya?
Sen Spike.
Spike.
Spike. O pini kaybolacak mı acaba? Merak edelim. Bakalım. Değil mi? Bakalım. Şimdi MKB'li sen git. Ben de uykucu sen.
Şimdi arkadaşlar.
Kayboldu. Normalde de kayboldu.
Vallahi mı?
He vallahi.
Arkadaşlar şimdi uykucu sendiniz yoksa burada normal Sandy ile istediğiniz fener Sandy, şeker Sandy, uykucu Sandy veya normal Sandy ile girerseniz buradaki Sandy kayboluyor. Yani bu da güzel bir detay değil mi?
Evet.
Yani sizin veya bütün kostümleri yoksa normal Sandy ile girebilirsiniz. Eğer Sandy'niz yoksa bir arkadaşınızdan Sandy alabilir. Orada da zaten kayboluyor. Kendiniz de Sandy alsanız.
Kaybolmamış. Spike alın bak bakayım. Bak bakayım Spike HBL'ye.
Şuradaki mi?
Hayır. Şimdi kayboldu mu o pin? Kayboldu mu?
Hangisi ya?
O Spike'ın pini MKB'li.
Şura mı?
Oğlum bu. Kırmızı sönen yanan ha.
Hani göremiyorum ben.
Yukarıya git. Git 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 git. Aha ya. Kaybolmamış.
Evet arkadaşlar şu an arkadaşınızda Sandy varsa düşman Sandy de olsa da yani şu an bende Sandy yok diyelim, abimde Sandy var. Eğer o Sandy ile girerse kayboluyor. Ben onun Sandy'si
Gördün mü? Bakın böyle hareket ettiğimde Sandy ışınlandı.
Sandy'nizde olmasa da benim abim Sandy'si olmasa da ben Sandy ile girince oradaki Sandy kayboluyor. Eğer bir arkadaşının Sandy'si varsa o da girip oradaki
bak yatağı da hareket etmiyor. Bak görüyor musun?
Aynen aynen.
Oradaki yatakta hareket etmiyor yani. Bu da gizli bir detay ama ilk önce saniyesinin bitmesini ayarlayacağız. Burada gördüğünüz gibi
Şimdi cinle girelim bakalım o lamba yanmayacak mı bakalım.
Burada gördüğünüz gibi Tara'nın gözleri var. Buraya Tara'yla girersek buradaki Tara'nın gözü kaybolacak mı ona bakacağız.
Ben de cinle girdiğimde bakalım kaybolacak mı lambası.
Tamam.
Kaybolursa çok güzel.
Ben bir şey alayım, Tara.
Ben de cin.
Herhangi bir Tara kostümünü alabilirsiniz. Burada herhangi bir Tara kostümü alın, yine de oradaki şey kayboluyor arkadaşlar.
Cin nerede? Cin cin cin. Ha, cin. Heh. Ya bakın.
Ben burada
Ben burada kötü cin alacağım.
ben normal Tara aldım.
Bakalım o lamba gidecek mi? Bakalım.
Şimdi gidelim oradaki Tara'nın gözü kaybolmuş mu?
Ben yukarı gideceğim. Sen beni vurma. Ben yukarı gideceğim.
Hayır be, kaybolmamış ya.
Şimdi ben bakalım.
Buradaki Tara'nın gözü kaybolmamış.
Aha!
Hani ne oldu?
Ateş yanıyordu. Şimdi kayboldu.
Hani nerede ateş?
Buradaydı.
Aa evet. Arkadaşlar eğer burada cinle girerseniz buradaki cinin lambası
Yanmıyor.
sönmüyor. Burada içinde ateş çıkıyordu ama şimdi çıkmıyor nedense. Çünkü buraya <clears throat> cinle girdiniz, buradaki ateş yanmıyor artık. Şu VKBR'li gözümü taktı acaba benim ya.
Bak şu Gale'a bir girelim.
Hacı.
Tüccar değil. Bu kaybolacak mı yılanı? Değil mi?
Arkadaşlar şimdi tüccar Gale deneyeceğiz veya normal Gale'le girelim. Bakalım olacak mı? İlk önce gördüğünüz gibi
Bak sen de hala uyuyor. Bak yatak şöyle gidiyor, geliyor, gidiyor, gidiyor.
arkadaşlar bu da ilginç bir detay. Şurada yatak giderken Sandy ile girdiğiniz gibi buradaki Sandy olmuyor. Bir de bir
Bak bak bak. Bir tane makine var bak. Aşağıda bir para atma makinesi var orada.
savaşa girdiğiniz zaman buradaki Sandy kayboluyor.
Abi Ece. Ece bu sanırım makineyle yatak girmiş.
Hı.
Çünkü aşağıda makine var ya, para atıyorsun böyle dön gidiyor.
Aa arkadaşlar çok güzel bir detay buldum. Bakın arkadaşlar şu kapıda closed yazıyor ama Tarayla girerseniz burada closed yazıyor. Herhangi bir karakterle girerseniz open yazıyor. Buradaki kapı açıktı. Şuradaki Tara'nın yanındaki kapı açıktı. Tarayla girdim, bu sefer kapalı oldu.
Bakalım normal diğer karakterlere girdiğimizde bakalım open olacak mı?
Orası açıktı. Kapalı oldu. Closed yazıyor orada. Gördüğünüz gibi.
Evet bak gizli detayı da buldum. Tüccar Daryl'ı alıyorum ben.
Tüccar mı?
He.
Ben de bir herhangi karakter alayım. Ben bir tane Bibi alayım arkadaşlar. Sizi şimdi göstereceğim detayı arkadaşlar.
Arkadaşlar ben Tüccar Daryl aldım. Bakın kayboldu mu? Kaybolmamış.
Çadırıl değil o.
Aa, kaybolmamış.
Evet arkadaşlar, şu an herhangi bir karakterle girdim. Gördüğünüz gibi az önce şurada Tara'nın...
Open. Aha. Aha aha open.
Evet.
Aha.
Gördüğünüz gibi az önce Tara'yla girdim. Az önce orada closet yazıyordu. Ama şuradaki göz gitmemişti. Ama yine de şuradaki Tara'yla girdiğimiz zaman buradaki kapı açılıyor. Ay pardon, kapalıyor ama herhangi bir Tara hariç başka bir karakterle girdiğimizde buradaki kapı açılıyor arkadaşlar. Bu da gizli bir detay.
Yani istediğiniz karakterle gidiyor. Daryl, Gale, Gale falan filan.
Şimdi tüccar Gale'ın yılanı gitmiş mi ona bakalım. Yılanı gitmemiş. O yüzden bu detay başarısız. Gale'le girince buradaki yılan gitmiyormuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yılan şu an gitmedi.
Arkadaşlar bir tane detay buldum. Gale'ın normalde zıplayınca uzağa zıplıyordu. Şimdi kısa zıplıyor. Bakın.
Aynen.
Görüyor musunuz?
Bakın bir dakika arkadaşlar, şu an şöyle gidiyorum. Bunlar yılanlar benim gittiğim yere bakıyor.
Bakayım ben de. Gittiğime bakayım. Gidiyor mu gelmiyor mu? Doğru değil.
Gittiğim şuraya
Bak bak bak. Aşağı gittiğinde uzuyor. Bakıyor baba bak. Gözlerini açıyor.
aynen bakıyor arkadaşlar.
Gözlerini açıyor.
Hani ödül avında bazen tüccar Gale'ın burada yılanı var ya, o bazen yukarı gittiğin zaman bakıyor arkadaşlar. Yani bu da bir gizli bir detay. Bu da güzel bir detaymış.
Bak yukarıda bir şey olabilir bak şurada.
Aynen ya.
Bak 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 gördüm gördüm. Vallahi gördüm.
Aynen ben şuraya gösteriyorum.
Şimdi başka bir napa detay bulalım.
Şuradaydım. O böyle bakıyordu bana.
Başka bir napa.
Evet.
Şimdi savaş topunda bir detay. Değil mi?
Aynen.
Şimdi Booking şey.
Boxing Day.
Tamam şimdi hangi karakter detay oluyordu acaba bakalım. Şimdi hazırı ver.
Bir dakika. Sen bir elmas kapmaca atsana.
Tamam. Saniye.
Ben bir Sprout alayım. Ay yanlışlıkla denedim Sprout'u.
Hangi nap? Buz kalemi. Ne?
Bir bakalım şimdi.
Video devam ediyor.
Elmas kapmaca haritalarına bakayım, bir tane bulmuştum ben. Hayır. Taş madeni.
Taş madeni mi?
Burada herkes Sprout alacak. Şimdi ilk önce size göstereceğim şey
Şimdi ben Sprout alayım.
geçtin Sprout'u.
Nerede lan?
<laughs> Aşağıda aşağıda.
He, neredesin lan Sprout? Kafana sıçtım.
İstediğin kostüm alabilirsin. Zaten bu küçük detay ya, minik detay.
Tamam hadi bakalım. Şimdi Tropik Sprout'a şimdi yukarıdaki kafasında uzuyor.
Bakın arkadaşlar, Efe yanıma bir gelsen. Göstereyim sana da. Benim detayım bir şey olmaz.
Ben bir tane elmas aldım yanlışlıkla.
Evet arkadaşlar, şuradaki şey ateş ediyoruz. Bakın şimdi oradaki tohum niye olmadı öyle? Bir dakika, tohum şey olmadı. Bakın arkadaşlar, şimdi şuraya ateş edeceğim. Oradaki şey hareket edecek. Ha bak, hareket etti. Arkadaşlar Sprout'la eğer şuraları vurarsanız uzaktan vurun biraz.
Bakın şimdi çimin içine koyacaksınız, böyle hareket edecek.
Buradaki şey hareket ediyor.
Bak taş da hareket etti şu an.
Aynen. Aynen bakın. Efe bak şimdi şuradaki ikisi hareket edecek. Etti. İkisi hareket etti. Gördüğünüz gibi bu da minik detay.
Bak bu ortadaki şey var ya.
Şimdi diğer detayımıza bakalım. Şimdi buradaki matkap kimindir? Buradaki matkap şey neydi lan? Jack'in. Buradaki şapka da şuradaki TNT
Dynamite'ın.
üstündeki yazan şey Jack'inin.
Dynamite'ın.
Şuradaki yemekler falan filan onu boş verin. TNT ve bombalar onu da Dynamite'ın veya Dynamite ve Jack'in arasında bir aşk olabilir mi bilmiyorum ama yine de bence
Yok abi. Sağ ol. Oha elmaslara bak.
tamam. Oha arkadaşlar, görüyor musunuz?
Alma alma. Dur. Biriksin bir. Bakın.
Detay yapalım bari. Akabileceği kadar aksın.
Bakalım akabileceği kadar. Dur cam basayım bari. Şu cimin. Bakalım akabiliyor mu fazla? Yok akamıyor. Bir tane daha akamaz.
Akıyor akıyor.
Akamadı. Şimdi elmasları alalım bakalım çoğalacak mı? Sen beni öldür. Şimdi beni öldür.
17 elmas.
Öldür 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 öldür. Sakın elmasları alma. Öldürdüm. Bak gördün mü? 18 oldu.
O güzel güzel güzel. Arkadaşlar şunu da bir detay yapalım bakalım olacak mı?
Bakalım. Dur geleyim ben. Geleyim. Şimdi ben oraya bütün hepsini topluyorum. Bakalım kaç tane oldu? 18 tane. Şimdi bir tane daha çoğaltalım. Hadi öldür beni. Aha 19 oldu.
Tamam arkadaşlar, şimdi bayağı bir elmas birikti. Bunu da
Şimdi bayağı bakalım kaça kadar gidebiliyor.
daha da yapmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar Sprout ultisini attığında çalılar yıkılıyor. Bakın şimdi.
Lan oğlum kapatma.
Çalılar şimdi bakın çalılar gitti.
Şimdi bakalım elmasları alayım tekrardan. 19 oldu, bakalım 20 olacak mı?
En az 27'ye kadar oluyor.
20 tamam bakalım. Şimdi bayağı elmas biriktirip biriktirip yapalım. Bakalım.
Arkadaşlar bu da bir minik detay. Şurada gördüğünüz gibi Carl'ın şey var.
Bak şimdi 20. Öldür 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 öldür.
Adam doğmaktan sıkıldı. <laughs> Şurada gördüğünüz gibi Carl'ın şey var. Neydi lan?
Madeni.
Aynen Jackie, Dynamike, bir de
Oha gördün mü? Bir elmas da
yuh! Abi bir elmasla nasıl kazandın sen? Gördünüz mü arkadaşlar? Abim bir elmasla kazandı.
tekrar yapalım bakalım.
Bir elmasla kazandı. Neyse tamam, bitti Efe.
Şimdi minik bir detay yapalım biraz da. Arkadaşlar. Şimdi Bea'nin bir tane detayı var. Yani markete gittiğinizde Bea'nin alt kostümü varsa orada kedi ve altın gözüküyor. Emojisi gözüküyor.
Bir şey arkadaşlar size göstereyim. Bir ile şöyle göstereyim. Mega Böcek bir şeyin içinden geçiyor kanat. Şimdi şeyini açıyor bakın. İçinden geçiyor şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Şu an Max'te de...
Ama arkasına baktığınızda geçmiyor ama şöyle baktığınız zaman içinden geçiyor.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar şimdi Max'e gelin, sokak kıyafetli Max'e gelin bir. Max'e sokak kıyafetli.
Evet.
Şimdi bakın arkasını döndürün bakın içecek yok.
Aa hakikaten.
İçecek yok.
Evet, normal Max'e bakın arkadaşlar. İçecek var.
Johnny Max'e bakalım. Bak.
Bak arkadaşlar şimdi bak şurada içeceği yok, sonra içeceği oraya koyuyor Max. Bakın arkasında şu an içecek yok. Sonra
Şimdi normal Brawl Stars'a girdiğimizde Max'in içeceği açık duruyor.
gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an arkasında Max'in içeceği yok ama sonradan oluyor gördüğünüz gibi. Sokak kıyafetli Max'in de şöyle bir detayı var arkadaşlar. Zaten geçen videomu izleyen bilir. Şurada gördüğünüz gibi nedense kalp var. Bu kalp kimin kalbi biliyor musunuz?
Pem.
Pem. Bunu zaten diğer detay videomda göstermiştim.
Arkadaşlar bir de Byron'un da detayı buldum. Şurada şuraya bakarsınız şuna aynısına benziyor.
Evet. Arkadaşlar Max'in de bir detayı var. İlk önce arkasında enerji içeceği yok. Sonradan enerji içeceği oluyor.
Bakın arkadaşlar Squeak'e gelelim.
Gördün mü Efe?
Şimdi arkasında çanta var ya. Çanta.
Evet.
Squeak'in. Şimdi o ultisiyle attığında mavi oluyor.
Aa, tamam deneyelim. Ben deneme maaşında deneyeyim onu.
Tamam.
Gerçekten oluyor mu? Vallahi. Şimdi Tara'nın...
Arkadaşlar bayağı uzun bir detay videosu oldu ama yine de izleyin, detayları görürsünüz.
Şimdi arkadaşlar kartın bakıyoruz. Tara'nın kartını bakıyoruz. Mavi de şimdi beyaza dönüştü.
Yo, olmadı.
Bak bak, görüyor musun?
Aa, hakikaten yemin ederim oldu. Arkadaşlar şimdi bakın ultisini attığında mavi oluyor. Şimdi bakın.
Ama normalde beyaz oluyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Squeak'in çantası beyaz ama ultisini attığında gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz gibi nedense mavi oluyor. Ben ilk başta inanmadım lan.
Şimdi Frank'e gelelim, Frank'e. Frank bir tur daha. Şimdi Piper'a bir bakalım. Şimdi Piper'a gelelim, Piper'a. Piper'ı seçin. Piper. Şimdi bakın. Şimdi görüyor musunuz? Kulağına içine şemsiye koyuyor.
Oha! Arkadaşlar bakın kulağının içinde şemsiye var. Kulağına koyuyor.
Şimdi Penny'ye bakalım. Penny. Bakın kuru kafa aslında bakın ağzı var.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kuru kafanın profil PP'sinde ağzı var ama şöyle baktığınız zaman burun daire ve ağzı yok oluyor. Burnu üçgen sonra daire oluyor. Bir de ağzı yok oluyor.
Bakın arkadaşlar bir de Penny şöyle siyah renk olmuyor. Bakın ağzında siyah renk oluyor. Bakın normale bakalım şimdi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Penny'nin 3 tane dişi var ama burada 4 tane diş gösteriyor.
Profiline bakalım. Şimdi Carl'a bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane.
Neyse arkadaşlar detay videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir.
Bakın.